Evet, başardım.
Bu bir mucize. Çünkü daha iyi söyleyebilirdin.
Sen böyle mi düşünüyorsun? Jason beğendi ve o müzik uzmanı.
Tabii. Tıpkı benim uzman aşçı olmam gibi bir şey bu, değil mi?
Neden böyle davranıyorsun? Benim için sevinmedin mi yani? Tüm seçmede çekilmez bir haldeydin. Neredeyse pişman
Neden pişmansın?
Hiçbir şeyden.
Hayır, hadi söyle. Neden pişmansın ha? Seninle gelmemi istemenden değil mi?
Evet, doğru. Bütün gün sadece beni eleştirdin. Beni böyle mi destekliyorsun?
Ah, merak etme, gidiyorum. Arkadaşın Jason seni desteklesin.
<sighs>
Önemli değil Miusa, sadece kıskandı. Sen iyi misin?
Ama ben ona ne yaptım şimdi?
Hiçbir şey yapmadın. Yeteneğin rahatsız ediyor.
Ama bu nasıl olur? O benim erkek arkadaşım. Benim için mutlu olmalı.
Kıskançlık kimseyi ayırt etmez. Bir yıldız olduğunda öğrenmen gereken ilk ders bu. Artık lütfen endişelenme. Ben sana inanıyorum Miusa.
Jason'da kendimi güvende hissediyorum. Bana çok iyi davranıyor. Riven'ın aksine. Riven.